Varlığın kainatta iki cepheli fonksiyonu vardır. Bunlardan birisi, onun ruh karşısında sadece bir laboratuvar vasıtası oluşu, diğeri de maddeler ortasında ruhun bir timsali mevkiinde bulunuşudur. İşte bu iki fonksiyonunun neticesi olarak varlığın da ayrıca bir tatbikat sahasına ihtiyacı vardır. Binaenaleyh, ruhun kendisinden beklediği reaksiyonları layıkı veçiyle ona aksettirebilmesi için o reaksiyonların lüzumlu elemanlarını muhitinden toplaması, yani etrafındaki varlıklardan ve maddelerden temin etmesi lazımdır. Bu hususta ileride daha geniş bilgiler verilecektir. Şimdi burada insanların aklına gelebilecek bir problemi çözmek icap ediyor. Varlık madem ki bütün efal ve harekatı ile, bütün duygu ve düşünceleriyle madde kombinezonlarından ibarettir, o halde kendisiyle doğrudan doğruya hiçbir münasebeti olmayan bir ruha hizmet etmekle ne kazanıyor? Yani bir varlığın hizmet ettiği ruhun ne tarzda ve mahiyette olduğunu dahi bilmediği, tekamül için bu kadar çalışması, didinmesi, acı ve tatlı tecrübeler geçirmesi kendisine ne temin edecektir? Ve eğer o, hizmet ettiği ruhun tekamülüyle paralel olarak bu kadar ileri inkişaf safhalarını ikmal ettikten sonra, günün birinde o ruhun kainattan ayrılıvermesiyle tekrar kendi ezeli karanlığına bir sıfır olarak dönecekse, onun bir kainat inkişafı boyunca göstermiş olduğu faaliyetler bedava mı olacak? İnsan kafasına gelebilen böyle bir düşünce onu bedbin edip teşevvüşlere düşürebilir. Fakat her şeyden evvel madde ve ruh münasebetleri hakkında yukarıda verdiğimiz bilgiler üzerinde biraz derince düşünülürse, bu mülahazalara sebep olan hallerin birer görünüşten ibaret bulunduğu ve hakikatin böyle olmadığı anlaşılır. Bununla beraber düşüncelerde karanlık bir noktanın kalmaması için bu hususu açıklamak lazım geliyor. Evvela amorf bir maddeyi ele alalım. Bunda hiçbir hareket, hiçbir şekil yoktur. Fakat bu amorf madde varlık haline girdiği zaman onda en basitinden itibaren bütün varlığa ait hususiyetlerle birlikte gittikçe yükselen sevgiler, sempatiler, antipatiler, merhametler, vicdan faaliyetleri, düşünceler, muhakemeler gibi bir sürü meleke ve durumlar meydana gelir.
Şimdi insanların zihinlerini bir hayli zorlayabilecek olan amorf madde ile bu tezahürlerin münasebetlerini izah edelim. Filhakika, insanların manevi değerler izafe ettikleri ve madde üstü saydıkları bütün beşeri hareket tarzları, halleri, duygu ve düşünüşleri, inanışları, seyyaliyeti artan madde fonksiyonundan başka bir şey değildir. Ancak şimdiye kadar insanların bu hakikati bu kadar açıklığıyla görememeleri icap ediyordu. Ta ki onlar bu realiteler içinde geçirilmesi zaruri olan imtihan ve tecrübelerini selametle yapabilsinler. Fakat bugün artık hakikatler olduğu gibi izah edilmektedir. Zira insanlar bu hakikatleri bütün vuzuğu ile öğrenmek kudretine erişmişlerdir. Bu hususta dünyadan pek çok misal vermek mümkündür. Madde üstü görünen en saf, en hissi ve ideal duygu, düşünce ve fiiller, dünyanın en seyyal maddi imkanlarının tezahürlerinden başka bir şey değildir. İnsanların sevgiye müteallik hissi hareketler diye ifadelendirdikleri birçok fiiller, yüksek bir sempatizasyon imkanının, yüksek bir madde seyyaliyetinin, yüksek bir madde karşılaşması, tesirleşmesi ve şumullenmesi kudretinin ifadesidir. Keza bütün antipatiler, sempatiler, kin, gaddarlık, hotkâmlık, diğerkâmlık, fedakârlık, haz, sevinç, ıstırap, velhasıl subjektif denilen bütün his ve fikre müteallik kıymetler, imajinasyonlar, düşünceler, idealler, imanlar, itikatlar, icat ve ibda kudretleri, istidatlar, dehalar, ihtiraslar, arzular, temayüller, itiyatlar ve bütün ruhi denilen haller, korkular, cesaretler, hainlikler, zalimlikler, iyilik ve kötülük duyguları. İnsanların idraklerinin henüz tanımadığı, fakat dünyada mevcut maddelerden intişar eden türlü evsaftaki enerjilerin tezahürleridir.
Binaenaleyh, insanların bunlara hakim olması, bunları yenebilmesi demek, maddeye hakim olması, maddeleri yenmesi demektir. Bütün bu ruhi veya manevi denilen realitelerin hiçbirisinde maddenin dışına çıkılmamıştır. Burada hep madde kullanılmıştır. Fakat bunu bilmek şimdiye kadar insanlar için kabil olmamıştır ki, bu da dediğimiz gibi bir icaptı. Bu hakikat bundan sonra insanlar tarafından bilinecektir. Dünyayı teşkil eden madde cüzülerinin ve elemanlarının altında ve üstünde birçok diğer elemanların daha mevcut olduğunu ve bunların insanlar tarafından henüz bilinmediğini evvelce söylemiştik. Keza şu durumu da belirtmiştik. Madde cevheri olan hidrojen atomunun insanlarca tanınmayan bu elemanlarda o kalitede bir yapısı vardır ki, bu, insanların atomdan intişar eden bütün enerji tezahürlerine ait bilgilerinin üstünde ve bambaşka kudretlerde cevher halleri arz eder. İnsanlarca meçhul olan bu hidrojen atomu kademelerinden intişar eden ve insan idrakini zorlayacak kadar seyyal ve kudretli olan maddi imkanlar, insanların şimdiye kadar asla kavrayamadıkları birçok hadisenin oluşuna imkan hazırlamakta ve sebep olmaktadırlar. Hulasa, ruh bir madde ile iştirak eder. Beden denilen şuurlu madde halini husule getirir. Ondan sonra ruh artık tamamen o bedenin şartlarına bağlanır. Ve o şartlar içinde organik faaliyetlerinden başka, ruhi ve manevi denilen bütün halleri beyne ve asabi cümleye, yani beynin ve asabi cümlenin imkan ve kabiliyetlerine bağlı bulunur. Ruhun malı zannedilip de hakikatte maddede husule gelen hal ve hareketlerin tekamül mekanizmasındaki rollerini ileride izah edeceğiz. Fakat şimdiye kadar bu saydığımız hallerin hep maddeye ait olan cephesinden bahsettik. Eğer iş yalnız bu kadarla kalsaydı, o zaman insanların düşebilecekleri, yukarıda söylediğimiz endişelere hak vermek icap ederdi. Fakat biraz evvel açıkladığımız hakikatlere rağmen, maddenin kendi kendine hiçbir harekete muktedir olmadığı hakkındaki esas bilgiyi hatırlatırsak, iş değişir.
Zira bu bilgi maddedeki hiçbir kıpırdanışın maddenin kendisinden olmadığını öğretmektedir. Madde bu işi yapmak kudretinden katiyen mahrumdur. O halde bir varlığın her hareketi, her kıpırdanışı kendisinden olmayan bir durumun ifadesidir. Ve bundan başka bir şey de olamaz. Aksi halde maddenin ana vasfını inkar etmiş olmak gerekir ki bu da mümkün değildir. İşte varlığın gösterdiği madde olan bütün bu hareketlerdeki madde olmayan ifadelere ruhun kainatımızdaki durumu diyoruz. Şu halde madde olarak namütenahi hareketlerle, kombinezonlarla, şekillerle ve hallerle bir varlıkta husule gelen her türlü sevgi, düşünce, vicdan gibi ruhi denilen yüksek tezahürler, hattı zatında ruhun kendi planında mevcut, bilmediğimiz namütenahi davranışlarının kainatta madde imkanlarına göre fikri, hissi ve hayati formlarla tercüme edilmiş mukabilleridir. Binaenaleyh, varlığa ait ortada madde hareketlerinden başka bir şey kalmamaktadır ve bu hareketlerdeki manaların ve ifadelerin hepsinin ruha ait oldukları tebarüz etmektedir. Buna bir misal olmak üzere idraki ele alalım. İnsan idrak eder. İdrak eden insandır. Onun asabi sistem yapısında öyle ince kombinezonlar vardır ki, bunlar mütemadiyen idrak şeklinde tezahür eden vibrasyonlar, enerjiler neşretmektedirler. Ve idrak melekesinin sağlığı veya bozukluğu işte bu enerjileri neşreden sinir sistemindeki o çok ince madde kombinezonlarına, dualite prensibi ve değer farklanması mekanizmasıyla dış tesirlerin yaptıkları müdahaleler neticesinde husule gelen hareketlere bağlıdır. O halde dış görünüşü ile idrak, maddede hasıl olur ve maddi vibrasyonlarla görünür. Binaenaleyh bir maddedir. Bununla beraber o aynı zamanda bir aynadan akseder gibi ruhun kainata aksetmiş davranışlarının maddedeki karşılığıdır, ifadesidir.
Yani idrakin hareket halindeki durumu maddeye aittir. İfade bakımından durumu da ruha aittir. İşte ruhun kainat üstü durumlarına ait olan bu ifade, böylece madde hareketlerinin imkanlarına tabi olmak suretiyle kainatta, tamamıyla maddi bir realite içinde ancak idrak mekanizmasıyla tefsir ve temsil edilmiştir. Daha kısası, idrak ruhta mevcut olan, mahiyeti kainat sakinlerince meçhul bir davranışın maddedeki teknik ifadesidir. Demek ki bir gün gelecek, ruh kendisine tabi olan varlığı kainatta ebediyen terk edip gidecek ve terk edilmiş varlık dağılacak. Fakat burada dağılacak olan şey sadece bu duyguları, fikirleri ve tanımadığımız ileride gelecek daha diğer sayısız ifadeleri taşıyan maddelerin kombinezonları, şekilleri ve hareketleri olacaktır. Madde hareketleri içinde görünen bu hallerin ruhtaki mahiyetlerini bilmediğimiz asılları ise ruhla beraber ebedi oluş ve akışlarına devam edeceklerdir. Esasen ruhun kainattan ayrılmasıyla beraber varlığın da taşıdığı bütün ifadeleri kaybedip hemen tekrar atıl ve amorf haline dönüvermesi bu hakikatin en açık delilini teşkil eder. Binaenaleyh bir varlıkta cereyan eden hallerin, hakikatte ruhlar aleminde mevcut olan, mahiyetlerini bilmediğimiz daha çok geniş ve şumullü durumların ve davranışların ancak maddi birer timsali, maddi birer görünüşü olduklarını bu suretle ifade etmiş bulunduk. İşte bunun içindir ki biz, varlık denince ruhları hatırlar ve varlığa müteallik olayların ancak ruhlar alemindeki mahiyetlerini bilmediğimiz mukabillerine ait olduklarını anlarız. Maddelerin ruhlarla müvazi olarak ilerlemeleri mefhumlarını inkişaf ve tekamül kelimeleriyle birbirinden ayırmak lazım geliyor. Zira bunlar ayrı ayrı şeylerdir. İnkişaf, kainat içindeki maddelerin bünyelerindeki hareketlerin artması, maddi kombinezonlarının mudilleşmesi, tesirlere hedef olma sahalarının genişlemesi, değerlerinin artması halidir. Tekamül ise ruhların hizmetlerinde bulunan varlıklardaki inkişaflara paralel durumlarıdır.
Bu durum, mahiyetine asla nüfuz edemeyeceğimiz ruhların namütenahi ihtiyaçlarından, kainatımızda tatmini icap eden ve dünyamızda tekamül sembolü ile ifade olunan bir kısmıdır. Şu halde tekamülün manası, onun maddeler içindeki ifadesi olan inkişafların manasıyla paralel olarak yürür. Demek ki tekamülün seyrini mütalaa etmek, ona vasıta olan varlığın ve bu varlığa vasıta olan maddelerin inkişaf tarzlarını ve yürüyüşlerini incelemek demektir. Kainatta tekamül tatbikatına ilk başlayacak bir ruhun bu tatbikata ait ilk durumları kainatın amorf hallerine aksettirilir. Bu aksettiriliş tesirler kanalıyla olur. Tesirler ise hem ruhlar alemine hem kainatlara şamil ve hakim olan, mahiyetini hiçbir vakit anlayamayacağımız, hatta sezemeyeceğimiz asli prensibin icap dediğimiz kudretinin kainatımıza ait ruh madde durumları üzerindeki ifadesi ve tecellisidir. Ruhların ihtiyaçlarını kainatlara taşıyan bu tesirler, dualite prensibi ve değer farklanması mekanizmasıyla maddede evvelce bahsettiğimiz hareketleri meydana getirirler. İşte kainattaki hareketler, ruhların kıpırdanışlarının ve davranışlarının bu tesirler kanalıyla madde teşekkülleri halinde tecelli eden sembolik birer ifadesidir. Böylece kainata ilk giren basit acemi ruhlara ait tesirler, devamları boyunca eriştikleri sahalardaki ilk maddelerin o anda o ruhlara birer müşahede sahası olmalarını temin ederler. Bir ruhtan gelen tesire karşı maddenin hareketler halinde verdiği cevaplar, gene o tesir kanalından dönerek aynı ruha aksederler. Böylece asli prensibin icaplarına tabi olarak ve o kudretlerin yardımıyla ruh ve maddelerin en direkt münasebeti kurulmuş olur. Ve ruh bu suretle maddeden alacağını o an için almış bulunur. Bundan sonra o ruhun yeni ihtiyaçlarına göre ya aynı madde kademesinde bulunan veya daha üst bir madde kademesinde olan diğer maddelerde aynı tarzda ve aynı yollardan müşahedeleri devam eder. İlk safhada bulunan ruhlar için her maddenin inkişaf durumundaki anına bir ruhun tekamül ihtiyacı tekabül eder.
Diğer tabirle maddedeki inkişafın her türlü durumu, o anda hizmet ettiği herhangi bir ruh için mekanik bir tatbikat zemini olur. Ruhların buradaki durumu sadece o hareketlere uymaktır. Bu bahsettiğimiz safha, kainatın ilk ve en kaba olan safhasıdır ki, bizler için karanlık olan bu safha, ileride izah edeceğimiz hidrojen safhasının altında bulunur. Bu safhadaki bütün işler, asli prensibin icaplarına göre ancak kainatın üst hudutlarındaki ünitenin kurduğu kainat şumul idare mekanizması dahilinde bilmediğimiz yollardan yürütülür. Yalnız müphem olmakla beraber şu kadar söyleyebiliriz ki, bu safhada tekamül etmek durumunda bulunan acemi ruhların yürüyüşleri mekanik ve pasif bir tekamül prensibine tabidir. Bu ilk basit madde safhasındaki ruhların tekamülleri, maddelerin inkişafları kadar kolay ve süratli olmadığından, ruhlar bu safhada bir tek maddeye bağlanıp kalmazlar. Her an vasat değiştirirler. Bu suretle nispeten kendilerinden ileri bir maddeyi daha liyakatli bir ruha terk eden ruh, ağır yürüyüşü ile bulunduğu alt madde kademelerindeki daha basit maddelerde yürüyüşüne daima pasif olarak, yani madde hareketlerine müdahale etmeksizin devam eder. Bu ilk safha, ruhun kainatla ilk iştirakinden, maddenin ilk hidrojen atomuna gelinceye kadar ilerler. Bu ruh, kainatta henüz bir bedene sahip olmuş değildir. Çünkü onda henüz kainat maddelerini toplayabilecek kudretler yoktur. Binaenaleyh o, kainat karşısındaki ilk ihtiyaçlarını takdir eden yüksek prensiplerin, üniteden süzülen icaplarına göre basit madde hallerinde sadece pasif ve mekanik bir yürüyüşe tabi tutulacaktır. Onun bu sıralarda kainatta idrak, irade, şuur ve hürriyet halinde tezahür eden maddi bir hüviyeti olmayacaktır. Böyle bir hüviyetin kazanılması ancak yüksek prensiplerin nizamı gereğince onun ihtiyacı nispetinde amorf maddeler arasında daima pasif ve mekanik olarak geçireceği ebediyet kadar uzun devrelerden sonra tedricen mümkün olacaktır. İşte bunun içindir ki bu ilk madde safhalarındaki ruhların iradeyi, hürriyeti, idraki istilzam eden aktif hiçbir durumları yoktur. Bunlar kainatta henüz herhangi bir madde teşekkülüne bağlanmış değildirler. Bu acemi ruhlar bu safhada iken kainattaki basit inikaslarının mekanik yollardan geliştirilmesi için bir madde durumundan diğer bir madde durumuna, oradan da lüzumuna göre başka bir madde durumuna sokula çıkarıla, bu sözler hakiki değil, semboliktir. Zira ruhlar hiçbir vakit maddelerin içine sokulamaz. Maddelerin çeşitli durumları ile ve hareketleriyle karşılaştırılırlar. Bu ilk safhadaki maddelerde, alemimizde görülen hareket ve şekillerin hiçbirisi yoktur. Ve onlar alemimize nazaran şekilsiz, amorf, darmadağınık bir haldedir ki, bunların heyeti umumiyesi amorf bir vasatı meydana getirmiştir. Bu ilk kainat maddesinin inkişaf safhasını müteakip, hidrojen safhası dediğimiz, alemimizin tabi bulunduğu bir üst safha teşekkül edecektir. Şimdi bu safhaya ait bilgileri veriyoruz.